Roblox ne kadar korkunç. Benim gibi bir taş fırın erkeğini korkutacak kadar. What the f***, daha giriş yapamadım. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne lan? Bugün Roblox'un yeterince korkunç olup olmadığını bir kez daha inceleyeceğiz. Bundan önce birkaç kez bunu denemiştim. Ve çok başarılı olmamıştı. Roblox beni çok fazla korkutamamıştı. Ama bugün iddialı olacağını düşündüğüm iki üç tane Roblox korku oyunu oynayacağız. Ve eğer korkarsam kanalımı çal. Ve yanımda fanboyların kralı Batuhan Taha.
Geri git lan.
Bak terbiyesiz görüyor musun? Terbiyesiz.
Hank iyi.
Tövbe tövbe ya. Bu arada beni göremiyorsunuz.
Hı.
Çünkü ben Big Black. Neredesin kardeş? Neredesin? Gel buraya.
Üstüne bak beta.
Anan. Mesela bu lavuk bak, tipe bak.
Tipe bak.
Lavuğun tipe bak. Sanıyor ki benden daha havalı. Aramızdaki farka baksana. Bir kişilik, iki kişilik. Gel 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 gel. Gel. dört, üç, iki.
Geldim.
Koş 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 koş.
Geldim. Geldim.
Aferin sana Andrew Tate kılıklı peze. Korku evi. Yukarıdaki görüntü bir koleksiyon eşyasını gösterir. Skins çeşitli yollarla elde edilir ve bonuslar sağlayır. Bu ne oğlum? Bizim tipimiz böyle mi olacak? Karakter seçimi. Hey Allah. Chloe sen ol lan. Bunlar ne oğlum?
<laughs> Play'e bastın mı?
Çok ilginç. Şimdi yok, karakter seçiyorum ben şu an.
Ben play'e bastım.
Aferin sana. Gerizekalı.
<laughs>
<laughs> öyle öyle fileye basarsan öyle olur. Ahşap bir soyunma dolabı. Onu aramalı mıyım? Bak ahşap bir soyunma dolabı. Should I search it? Çık, aradım da bir şey çıktı mı? Araya basıyorum. Bir şey buldum veya bulmadım demiyor. Bizim şimdi amacımız ne?
Uy.
Kardeşinizi arayın. İnsan bir hikaye falan anlatırdı ya. Kardeşimiz kayıp herhalde. Dışarıda çok ilginç şeyler oluyor. Seslere bak.
Kıyamet.
Aa, burası da kilitli. E ne yapacağız oğlum? Yoksa üstüne falan mı tıklamam gerekiyor lan bir daha?
Yes.
Evet evet üstüne bir daha tıklamam gerekiyormuş.
Evet. Kafanı Ha bak.
Tıklasaydın da baksaydın. Yar.
Bak burada da bir yer var. Şuraya bakmadık.
Hayır. Hayır, elimize el feneri alınca bir anda oyun çözülecek.
Hı.
Ben buraya girdim bu arada. Burada bir şey yok.
Yok yok. Şuraya şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Aa!
Açıldı mı?
Ha, çok saçma. Bu ses ne?
Aa, oğlum bu ses ne? Nereye gittin?
Oğlum Siren Head mi geliyor lan? Oyunu kapatırım ha. Görüyorum seni, görüyorum, geliyorum. Bu ses ne oğlum ya?
Nereden görüyorsun? Ha.
Allah, geri çıktık.
<laughs> Lan deli.
Bu ses ne ya?
Oğlum.
Bir televizyonda acil durum şeyi var da. Nerede televizyon? Bu mu televizyon?
Şurada şurada şurada.
Bu ne?
Bak. Rad.
Radyo var burada. Aa!
O ne oğlum? Ne oluyor şu an?
Wow. Annem ve babam nerede? Kendine düşün. Kendine düşün. Ha? Aa, burası neresi lan? Aha, bir şey var burada. Gel gel gel.
Aa.
Ne var burada? Anahtar. Nerenin anahtarı? Üst katta kilitli yerler vardı.
Oğlum. Parents room diyor. Ha şura şura. Bak bura.
Ya şura şura ne ama? Ben seni görüyorum sanki elini kolunu.
<laughs> Aha.
İki tane bir dakika, not var. Not var. Babanız ve kardeşinizi süt almaya gittik falan.
Ne var?
Lan ne diyor? Ailemiz hastaneye gitmiş, kardeşimizi götürmüş. Sabah dönecekmiş. dokuz civarında fırtına olması gerekiyormuş.
Evet.
O yüzden dışarı çıkmayın.
Yuh.
Kapıları kilitlendiğinden emin olun. Ayrıca Bodrum'a gitme. Aşağıda bir sürpriz var. Ne?
Ne gibi bir sürpriz?
Ne oluyor?
No. Lan ben nerede? Ha. Sıçarım.
Davetsiz misafirden saklanmanın yolunu mu?
Oğlum bir de bas.
Açmayacağız işte ya.
Baslı müzikle geziyor herif. Ne oluyor ya? Telefonu mu aramamız gerekiyor şu an? Ben çıkıyorum. Bekle sen orada, kıpırdama.
Nasıl çıkıyor?
Hı, kapıyı yıkmış lan herif. Bir şey var burada, dur. Ne bu? Pompalı tüfek mi o? Ha, çekiçmiş pardon.
Oha.
Yaratı adam gelirse bu arada seni satar kaçarım, haberin olsun.
Oğlum yapma.
Alo? Bu ses ne?
Oğlum geldi geri.
Kim geldi?
Araba sesi.
Oğlum ne diyor lan bu?
<laughs>
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bodrum era. Bak geliyor. Geliyor. Nereye saklanacağım? <laughs> Kapı palpi olduk birden.
Adam nerede ya? Bir de gittikçe görüyoruz ya yavaş yavaş. Aa, aa, kaç!
Nerede? Niye buraya girdik?
Ne bileyim, Bodrum'a nasıl gideceğiz ya?
Freddy Krueger.
Ee?
E buradan mı?
Hayır.
Bizi niye buraya getirdi oğlum?
Fuck this shit my. Burası mı? Ay burası lan, burası, gel gel. Bu ne lan?
Aha.
Aa!
Oğlum bu kim? Aa, kamerayı hareket ettirebiliyoruz artık.
Be Hangi kamerayı? Aa doğru lan, tamam.
Sa şey fareyle.
Ha bir yeşil, iki mavi, dokuz.
Ee?
Let's go. Bu ne? Robot. Ne söyledin? Bir şey demedim oğlum, ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Neden bir robot oldum bu soru? Ben bir şey sormuyorum oğlum sana. Ne delirmiş mi?
Kafayı sıyırmış.
Nasıl buraya geldiğimi hatırlamıyorum.
Bence bu kilitli kalsın burada.
Tek, tek hatırladığım vücudunda çok sayı harf ve renkli kare olan biri. Ne? Her neyse, sen kimsin? Benim kardeşim misin? Hatırlamıyorsun. Bu kim oğlum ya?
Bu muydu kardeşimiz?
Hafızam silinmiş olmalı. Polis memuruyla mı konuş? Polis memuruyla konuş derken? Bu kim oğlum ya?
Şey, sirenler çalıyor şu an.
Polis
<laughs> Tam yerine geldi ya.
Aa! Aa! Oğlum bu ne bu kadar yüksek sesli?
<laughs>
Tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hu, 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 hu.
Koş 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 koş.
Hu, hu. Nereden çıkıyorduk? Havalı havalı gidiyorum. Polis bey.
<laughs>
Evimde katil var ya. Oh, he's black. Oh! Yani adam sarhoş oğlum ya. Seni öldürmeye çalışan şapkalı ürkütücü biri mi var?
Oo.
Allah Allah, çok garip. Rüya gibi gözüküyor. İnanmıyorum. Ben niye okuyorum zaten, Türkçe'ye çeviriyor. Kardeşim bir robota mı döndü? Gülüyor. Döverim ben bu adamı.
İnanmadı bize.
Saçmalık, buradayken yararlı ol ve bana mağazadan biraz su getir. Ne? Sıçrama parası yok mu? Ne? Görürüz, garajın üstünde para var, alabilirsin. Dalga mı geçiyorsun, polis mal mı ya? Adama su almazsam evi kontrol etmiyormuş abi. Bir madeni para. Garajın üstüne nasıl çıkacağım oğlum ben? Oğlum parayı nereden bulacağım? Aa, aa gördüm. Polis bey. Aa! Oğlum market ne tarafta? Ben niye yürüyerek gidiyorum ya? Allah.
Araba geliyor kaç.
Yavaş ol, yavaş ol.
<laughs>
Öbür tarafta deme bana ya. Ya öbür tarafta. <laughs> O ses ne?
O sesler ne oğlum?
Ne var oğlum burada? <laughs> Tükürüyor herif evin içinde. Ay Reis'e bak, arabayla gelmiş, park etmiş, eve gelip beni öldürecek.
<laughs> Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Ananız. Ben geçtim.
Hadi. Aa! Hayır, hayır, ölmeyeyim lütfen, lütfen, lütfen.
Yo! Mağaza saatlerini geçtik. Gece vardiyasına geçmişler. Eğer bir şey almak istiyorsan bana bildir. Tipe bak ya. Ayrıca para jeton ne dedi lan o? Galiba su şeyi ucuzmuş şu an. Ha? Alamıyorum.
Allah Allah.
Bir parayla bir sushi satın al.
Niye?
Paramız mı eksik?
Aldık parayı.
Başka para da mı bulacaktık?
Belki parayı ben aldım diyedir.
Gel. Ne güzel geliyor lan öyle. <laughs>
Ha, aldım. <laughs>
Tamam gel. Arabaya dikkat et. Officer douchebag suyunu getirdik. Geri zekalı herif seni. Teşekkürler dostum. Şimdi evi kontrol edeceğim. Aferin sana geri zekalı.
Ne yapıyor oğlum ya?
Oo, ne yapıyor? <laughs> Bu zamanımı boş harcıyorum. <laughs> Ne, ne diyor oğlum bu? Ne? Bir de tutuklandım mı? İkinci Roblox korku oyunumuz. Clock In mi? Neydi lan? Giriş ne oluyor lan? Bu ne ya? Ben bunu okuyamıyorum bile. İş başvurusu yazıyor sadece. Clock In. İş başvurusunu kabul ediyorum. Orta. Orta yeterli bence. Yeni başlayanlar için tavsiye... Yok ya, orta tam bizlik bizlik. Tamam, şimdi işe başlamak için makineye tıklamamız gerekiyordu. Makine nerede? Bu ne dağınık bir dükkan ya.
Hangi makine?
Punch machine işte şey, time punch machine.
He.
Bilet gibi bir şey alıyorlar ya basıp. Buldum ben. Niye bu kadar yavaş oluyor bu ya? Heh. Tuvaletten paspas al ve çalışmaya... <laughs>
Tuvalet nerede lan? He.
Tuvalet nerede ya? Allah, kapat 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 kapat.
<laughs> Oraydı herhalde lan tuvalet.
Ne tuvaleti taş. Bu ne? Garip bir şey fark etmeye başladım diyor. Ya yapma işte ya. Yapma işte ya. Aa sen de al, sen de al, sen de al.
Başkaları not mu bırakmış?
Ya zengin doğacaksın ya zengin olacaksın. Yoksa çalış çalış ananı. Lan giremiyorum buraya. Ne alaka oğlum?
Vücudundan dolayı mı?
Yo, süpürge var diye. Tamam, şey yapacağız. Yerdeki şeyleri alıp yerlerine koyacağız. Niye yerde peki bunlar?
Tamam.
Depoda niye değil? Oğlum bu kadar uzak olmak zorunda mıydı ya? Üf, hepsi burada bir de. Burada üç tane var şu an. Yan yana. Hatta dört. Hatta beş. Bu ne? Ha, bu zaten hep buradaydı. Oğlum bu kapı kendi kendine açılıp kapının üstü böyle yere ha. Aha.
Ne oluyor? Ne al işte.
Ha. Ha. Hani ışıklar var hala. Jeneratör ben dışarıda gördüm ondan, dışarı nereden çıkıyor? Ya çeki. Aa! Aa!
Ne oluyor?
Aa! Gerizekalı çekil. Bu ne amına koyayım? Simon geldi oğlum. Dal. Oğlum sen beni niye kapıda blokluyorsun? Eşek misin sen ya? Ben kaçmaya çalışıyorum, sen içeri adamın üstüne gitmeye çalışıyorsun.
<laughs> Ben <laughs> anlamadım birini geldi.
Derdin ne?
Yüz.
Tamam geldi. Generator is broken. Ne? Bir dakika, ne, karanlıkta mı devam edeceğiz? Sen dalga geçiyorsun ya.
Ya o.
Bu içeride dolaşırken biz restock mu yapacağız yani?
Böyleydi sanki.
Bunu mu istiyor oyun?
Hani içeride mi peki?
Yak, yakın yakın. Ya önümüzde.
Hani?
Gördüm, ışığını gördüm.
Yalanı bırak. Oo! Bırak beni. Çok hızlı oğlum bu.
Gel. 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 Bu geçemiyor burada.
<laughs> <laughs> Oyun boyunca böyle mi?
Salak devam etsin. İkili fake atsam böyle. Buradan buraya, buradan buraya. Hadi bakayım.
Oy.
Görmeden.
<laughs> Tam arkanda.
Oğlum bu ne lan? Bu beni kovalarken ben nasıl bulayım bunu ya? Salmıyor ki.
Evet.
Oğlum bir saniye salmıyor ki bu beni. Aynen, hem bundan kaçayım hem şeyi bulayım. Çok mantıklı. Kim düşündüyse onun ben aklını... Oğlum nerede bu kutu ya?
Nerede o sonucu?
Ya oğlum nerede bu kutu ya? Nerede bu kutu ya? Yok işte hiçbir yerde.
Tuvalette olabilir mi acaba? Mopu aldığımız yerde.
Bir ora kaldı yani. Bu lavuk benim peşimi bırakacak gibi de durmuyor. Ben öleceğim bu arada burada.
Hadi.
Aa buradayım. Çok güzel. Ve sıkıştım, çok güzel. Ya ne bekliyor ki bu oyun benden? Atıcı jumpscare de... İkinci oyun The Depths Below. Aa, ikinci oyun değil aslında. Üçüncü oyun. Çünkü önceki oyun... Lan hadi be, bir oyun açılacak alt tarafı. Bu oyun yoğun içeriyor ve scary scenes. Including jump scares and loud noise. Bakayım niye İngilizce'den? Sürükleyici ve yüksek bir deneyim için kulaklık kullanmanız ve grafik... Oo bir dakika, neler oluyor?
So much.
Eyvah.
Abo ben bunu izlerim aga. Benim sandalye.
Your parents,
Aha.
Ne?
Lan tipim değişmiş benim.
your children, your romantic partner.
<laughs> Ne oluyor?
What if there was a cure?
Şarap.
Are you willing to risk?
<laughs>
Kafan değişti değil mi?
Hayır.
<laughs> Ne oldu?
For love, we will do
Boyum küçüldü, kafam kocamandı.
<laughs>
anything.
Abi bizim karımız ölmüş ve onu geri getirmek için mağaraya gidip necromancer'lık yapacağız galiba. <laughs> Bu tip ne lan? Allah kahretsin. Ne yapıyorsun lan? Kaskımızı mı şey yapıyor? Kaskımı geri ver.
Şey flaşı, flaşı kapıyor.
Ne yaptım ben? Var diye ne? Yani shift. Lan shift'te var diye mi yazmış gerçekten ya? Abi gerçekten shift'i. Cidden shift var diye demek. Mal oyun ya.
Salaklar ya. Tamam.
Eşyaları almak için klavyedeki R tuşuna bas. Tamam.
Demon time.
Hadi arkamdan gelmeye devam et beta. Tozumu yut.
Hayvan herif.
Tozumu yut.
Ne yapacağın işe sokayım.
Oh, di, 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 di. Sık alanlarda gezinmek için klavyedeki C tuşuna basarak cep telefonundaki sıkma butonunu. Ne anlatıyorum ben? Ulan burada bir şey çıksa var ya.
Allah ne oluyor? A D çıktı. Sıkışmışım.
Geri zekalı. Ben bu vücutla sıkışmıyorum oraya. Abo bu ne? Aa malzeme var lan.
Lan biraz da ben alayım. Pezevenk.
Ana bu ne? Kapı var. The Forest'a mı geçtik bir anda? Bu ne?
Sesler ne peki?
Haç buldum lan.
Ne iş? Lan
Ne iş? Haç buldum sadece. Ve not buldum. Notu nasıl bakacağım?
ne?
Kutsal bir haç. Oğulun çarmıha gerilişini ve kurtuluş ve kurtuluş. Kurtuluş ve kurtuluş mu? Ya kurtuluş ve kurtuluş vaadini temsil eden bir Hristiyan sembolüdür. Ne için kullanacağız bunu? Beyaz, beyaz bir taş tüy. Muhtemelen taştan yapılmış. Ruhu sembolize eden beyaz bir güvercinden. Ne anladın?
Ay ruhunuza sokayım.
Nasıl taştan yapılmışsa nasıl güvercinden olur?
Bir tane su şişesi alabildim bari abi.
Aha su, su damlıyor lan yukarıdan gel hiç. Aa Çince şeyler var lan.
朋友 是 一个坚韧。
Bir de Çince yazıyor.
Bak kuş diyor.
Bible.
Kuş diyor. Çek.
Kapı yok ki.
Tamam birini koydum.
Onu satayım. Uçuyor lan.
Haç. Haç buraya koyacağız. Şey yok sadece. Öbür yolda o da büyük.
Bir kitap yok.
Ses efektine bak neler oluyor. Bu niye Çince?
Uçuyorlar oğlum.
Sen de Çince mi bu? Bu ne?
Böyle bir şey yoktu sanki. <laughs>
Gel şuraya koy çabuk. Neresi açılacak ki oğlum?
Tamam.
Önümüzdeki yer mi açılacak? Diğer tarafta bir oda var. Diğer taraf? Diğer taraf ne? Aa!
Oh, ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Bura açıldı.
Oğlum gerçek hayatta hissettim ama. T N T patlattılar ama.
<laughs> Bırak.
Abo. <laughs> Abo.
Aa, bir de şey, ne oluyor?
Ne oluyor? Da.
Ne oldu?
Niye sesler kesildi? Aa!
Ne? Lan takip ediyor.
Aa!
<laughs> Aa.
Bu ne oğlum, adamın bacağını kafasını her yerini koparmışlar.
Derken sessiz ol dedi, eğilmen lazım dedi daha sessiz olabilmek için.
Nerede, ben okumadım. Nerede? Neden? Ben doğru mu görüyorum? <laughs> Çok sessizsin lan.
<laughs>
Spam oldular bir anda yanıma. Aa biri oturuyor lan orada.
Yaşayan adam
Aa yaşıyor. Aa! Öyle adam niye üstüme atlıyor benim? Oğlum arkanda. Hareket etti. Geliyor. Aa, bunlar ne?
her şeyi de topluyor. Göt <laughs> her şeyi.
Ben kan izini takip ediyorum.
Aa. Karı ölmüş.
Ne yaptın?
Burada bir karı ölmüş.
Bu ne la?
Ek fixlerimiz.
Oğlum her yerde kırmızı kırmızı kan vardı. Burada beyaz beyaz bir şeyler var. Ben anlamadım. Aha şifre.
Ne oluyor?
Ne oluyor? What the fuck?
Bu ne? Oğlum göz möz çizmişler.
Görmezden geleceğim.
Bunlar ne?
Hmm, çok ilginç.
<laughs>
<laughs> Sen ne ara geldin ha?
Ne bileyim ben, beni ışınlamış.
Bu ne ya?
Allah.
Niye mağarada hayalet kız var o? Allah'ım yine bastım yanlışlıkla. Oğlum iz, izleyeceksin tamam mı? Bana sadece tık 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 sayı söyleyeceğim. Ben de tık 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 yazacağım buraya.
Tamam. iki, dört, altı, sekiz.
Oğlum bir bak bak şuraya R'ye bas. <laughs> Ha, he.
Yüzden ben ne sayı söyleyeyim sana şimdi?
Bir tane.
Nasıl yani?
Bir tane yüz var.
Tam bir.
E.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. iki, üç, altı, dokuz.
E. Ne oluyor?
Abi.
Abi. Heh açıldı. Ve bu kadar kolaydı işte gerizekalı.
Aha.
Burada bir şey kovalarsa altıma sıçarım bu arada. Allah Allah.
Yine mi sıkıştın?
He? Oğlum ne kadar derine. Biz nereye magmayı falan mı inmeye çalışıyoruz? Emily ışığa duyarlıdır. F ne? Ne?
Kapadım bile.
Sanırım ben ve Art bir şey.
Bir şey duydum. Geliyor. Oradan geliyor. Önünden geliyor.
O ne? Çok hızlı oğlum o. Işığı kapatsana gerizekalı, niye açıyorsun?
Bilmiyorum.
Oğlum nasıl sıkışabilirim ya?
Ne?
Dalga mı geçiyorsun? Sıkıştım ya kocaman yolda.
Yine mi sıkıştın?
Oğlum bu ışıktan korkuyormuş.
Oğlum nasıl sıkışabiliyorum burada ya?
Ne oldu?
Böyle hayatın gerçekten ya. Gep geniş yer, tamam mı? Orada sıkışıyorum.
Evet.
Kurtulmaya çalışırken arkadan gelip öldürüyor beni.
Evet.
<laughs> Allah, mağaraya adım attım, sıkıştım ya. Tövbe estağfurullah.
Kaç tane oğlum?
Abi cool down var ya, bekleme süresi.
Hı.
Onu cool aşağı diye çevirmiş.
<laughs> Wow.
He, vent, vent direkt girişteymiş. <laughs>
Harbi. Sen gitsen beni. Ben ah acaba.
Şimdi ışınlayacak. Oğlum burada oda ne arıyor? Dalga mı? The Forest gibi bir şey bu ya.
Oğlum bu tipler ne?
Oğlum bunlar ne? Michael Jackson var ortada.
<laughs>
Roblox. Galiba korkunç bir oyun.
Sophia.
Soşia mı? Sofia nasıl Soşia diye